Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Az önce sanki hiç konuşmamışız gibi. <laughs>
Evet, şimdi bugün bir ev turu çekeceğiz. Bu videoyu çekiyor olmamızın sebebi e, Onur da bahsetmiştir. E, bu, bu ev bizim Hollanda'daki satın aldığımız ilk ev ve yakında bu evden taşınacağız. Ve bu ev bizim için çok değerli. Hem bize anı olsun hem de e, bilgi isteyenlere e, verebilmemiz için bu videoyu çekiyoruz. Şimdi ev turumuza başlıyoruz yatak odasından.
Evet.
Şimdi bu ev elli metrekarelik bir ev. Bir tane yatak odası var. E, bir tane de normal olarak salonumuz ve mutfağımız var. Yatak odamız bu şekilde. Böyle büyük bir dolap var, şifonyer, işte pencere, bu kadar.
Evet. Direkt e, yol tarafına bakıyor.
Basit. Evet.
Gökyüzü e, buradan gözükebiliyor. Çünkü en üst kattayız. Hemen bakalım banyoya.
Burada bir banyomuz var. Banyo bayağı geniş, yani böyle elli metrekarelik bir eve göre hem küvet hem de duşa, duş alanı mevcut. Ee, çok keyifli bir banyo ve bu e, apartmandaki evlerin çoğundan daha büyük bir banyoya sahip. O yüzden banyo çok seviyoruz banyoyu.
Banyoya şöyle bir kere daha kısaca bir tur yapabilir miyim?
Evet, şimdi evin diğer taraflarını geziyoruz. Öncelikle burada ince bir giriş koridorumuz var. Ee, hemen kapının yan tarafında böyle hem depo alanı hem de çamaşır makinemizin olduğu bir alan var. Her şeyimiz burada stoklu halde.
Evet, ev hali. <laughs>
Ee, burada ayakkabılarımızı koyduğumuz alan. Burada Hollanda'da meterkast diye söylenen, yani metrelerin, su ve elektrik ölçerlerin, ölçer mi denir? Metre.
Evet. Yani elektrik saati, e, su su e, saati galiba veya su sayacı.
<laughs> Heh, saatlerin olduğu yer. Evet.
Şurada da e, sigortalar, şalterler.
Şalterler.
Burada da bizim e, elektrikli süpürgemizi, şarjlı süpürgemizi koyduğumuz yer.
Süpürgemizi de buraya koyduk.
Hemen buradan şurada kısaca hemen e, akıllı e, ısıtma, elektrik ve gaz sisteminden bahsedeyim. E, burada fiyatına kadar her şeyi görebiliyorsunuz. Ne kadar kullandığınız ve aynı zamanda evin mevcut sıcaklığı ve buradan da evin e, doğalgaza, doğalgaz yani e, peteklerden ısıtması için buradan sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Şu anda hava sıcak olduğu için kapatıyorum.
Evet, onun dışında burada bir boy aynamız ve bir tuvaletimiz mevcut. Sen gel böyle. Hı. Tuvaletimiz son derece küçük, tek kişilik. Ee, Burada küçük bir lavabomuz var.
Hollanda'daki e, tuvalet lavaboları genelde çok küçüktür. Şöyle benim elime göre göstereyim.
Bu yine iyi.
Ama e, bizim bu evdeki e, normalde, normalden biraz daha büyük.
Yani çok şu kadarcık falan el kadar olan lavabolar bile oluyor.
Şurada ufak bir detaya da dikkat çekelim. Buse, sen anlatmak ister misin?
Evet. Hollanda'da boy ortalaması çok uzun olduğu için e, tuvalet bizim boyumuza yüksek geliyor. Dolayısıyla ayaklarımıza bir destek aldık.
Evet arkadaşlar, Hollandalılar uzun boyluluğuyla e, meşhurdur.
Evet, şimdi evimizin yaşam alanı olan mutfak ve e, salona geçiyoruz. Öncelikle mutfaktan bahsedeyim. Böyle açık bir mutfağımız var. Açık raflar hiç hoşlanmasam da burada çok kullanılıyor ne yazık ki. Ee, biz de bütün bardaklarımızı ve kahve bardaklarımızı buraya koyduk. Ee, böyle bir tezgahımız var. Normalde çok büyük değil ama bizim için yeterli bir tezgah. Onun dışında burada da buzdolabımız, fırınımız ve buzluğumuz mevcut. Onun üzerinde burada işte stokladığımız şeyleri vesaire koyuyoruz. Ee, sonrasında burada telefonumuz, televizyonumuz ve güzel bitkilerimizin tam karşısında da te- e, koltuğumuz var. Salonumuz çok büyük değil. Türkiye'deki evlere kıyasla buradaki evler çok daha küçük. Ama unutmayın ki e, tamamen farklı kültürler ve ülke zaten küçük. Dolayısıyla bizim önceki yaşadığımız ev bundan bile küçüktü. Onun videosunu da kanalda bulabilirsiniz. otuz metrekare bir evden elli metrekareye gelince bize burası saray gibi geldi diyebilirim.
Evet, bir de arkadaşlar e, yabancı bir ülkeye göç ettiğinizde e, ilk başlarda e, geçici evlerde kalma durumunuz olabiliyor ve bu size yuva hissini hissettirmiyor.
Evet.
Burası bizim e, ilk satın aldığımız ve ilk kiracı olmadan yaşadığımız Hollanda'daki evimiz olmasından dolayı burası bize yuva hissini veren ev oldu. O yüzden manevi olarak değeri çok büyük. Biz
Evet, ben Türkiye'de de hiç kiracı olarak yaşamadığım için çok şanslıyım bu konuda. Burada ilk evim kirada yaşadığımızda o ev bir de eşyalıydı. Eşyalar da bizim değildi. Dolayısıyla benimsemek çok zor oluyor. Ama buranın boyasından tutun yani dizaynına kadar çoğu şeyini biz yaptık. Çok emeğimiz var. O, o yüzden de çok değerli bu ev bizim için. Evet, burada da görebilirsiniz.
evet.
Küçük bir masamız var, koltuğumuz ve sonrasında balkona geçiyoruz. Bu evin kalbi. Biz bu evi ilk görmeye geldiğimizde gerçekten balkona aşık olmuştuk ki kışın görmeye geldik. Ona rağmen çok güzeldi. Çünkü burada çoğu evde balkon bile yok. Bizim ilk yaşadığımız ev bayağı çatı katıydı. Küçücük bir camımız vardı sadece. Yani böyle bir balkon gerçekten çok güzel.
Evet arkadaşlar, manzaramıza bakabilirsiniz. Bu da benim manzaram.
Tam da bahar ayı yani çok güzel hava. Gerçekten şurada bir tane küçük çocuk parkı var. Çocuklar hatta oynuyor. Ağaçlar da mükemmel aç.
Bu evin en güzel tarafı bölgedeki en yüksek ev olmasından dolayı e, görüş, görüş açınızda hiçbir ev yok. Genelde gökyüzünü ve işte ağaçları görüyorsunuz. E, çok güzel bir gün batımı oluyor. Şu taraftan e, güneş doğuyor.
Güneş yukarıdan gelip bu taraftan batıyor. Bütün gün güneşin e, hareketini izleyebiliyorsunuz. Balkonun yarısından fazlasına güneş düşüyor.
Evet, burada bir sandığımız var.
Aynı zamanda
E, Storage olarak kullanıyoruz. Onun dışında sandalyelerimiz ve yazın kahvaltı yaptığımız bir masamız var. E, Burası şehir hakkında da bilgi verelim. Merkeze yakın küçük bir şehir. Adı Zoetermeer diye geçiyor. Ee, ilk kaldığımız şehir Leiden'dı. Orayı hala çok seviyoruz ama çok e, öğrenciler vesaire olduğu için çok kalabalık ve gürültülüydü.
evet, özellikle park sıkıntısı, araba park sıkıntısı çok fazla yaşıyor.
Evet, aynen öyle. Burada aşağıda gördüğünüz gibi bir sürü park yeri mevcut. Ee, müstakil evlerde olması dolayısıyla. Ve en çok ses şu çocuklardan geliyor diyebilirim. Yani çok daha sessiz bunlar.
Evet. Ee, gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama şurada da bir tren istasyonu var. Bu tren istasyonu direkt e, başkente e, bağlanıyor. on beş yirmi dakika, bazen yarım saatte e, Den Haag şehrine e, gidebiliyorsunuz. E, o yönden e, ulaşım anlamında bu yaşadığımız bölge Zoetermeer'de e, bayağı işimizi kolaylaştırdı.
Evet, burası Den Haag ve Amsterdam'a çok yakın. Özellikle Den Haag'a on beş dakikada arabayla gidebiliyorsunuz. Biz Leiden'da çalışıyoruz mesela. Oraya da işe giderken maksimum yirmi beş dakika. Hani trafik olsa otuz dakika falan oluyor. O yüzden burası bizim için çok güzel, hem sakin hem de her yere ulaşılabilir bir yer oldu. Ee, şu anlık bahsedeceklerimiz bu kadar. Ee, bu evi nasıl aldık, ev alma süreçlerinden bahsedeceğimiz bir video daha çekmeyi planlıyoruz. Orada daha detaylı bilgiler verebiliriz. Eğer sorunuz olursa lütfen yorumlara ekleyin. Son olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşürüz. Hollanda'da üç senede nasıl iki ev aldık videosu gelecek. Takip etmeyi unutmayın.